Herkese selamlar, merhabalar sevgili Oğlak Burçları. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. 14-20 Temmuz haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Güzel bir hafta diliyorum. Şöyle bir bakalım neler var neler var. Şimdi şurada bir harfiniz var. Yani K harfine öncelikle benzettiğimi söyleyeyim. Yani baya baya burada bir K harfi var ama bayağı ucu uzamış. Şimdi şöyle diyebiliriz bununla alakalı. Öncelikle K harfli bir şehirle bağlantı kurabilirsiniz. İş olabilir, bu bir insandır. İşte aşktır, gene iş olabilir. Hani beraber bir şeyler yapalım, bu olabilir. Bir meslek için çalışıyor olabilirsiniz. Gene de K harfiyle ilgili bir durumunuz olabilir, bu bir. Bir bağlantınız var çünkü uzamış artık, yani bir uzantı, bir bağlantı olabilir, bu bir. İkinci olarak da K harfi sürekli olarak siz mesela diyorsunuz ki bu beyazdır. Kişi diyor ki hayır bu siyahtır. Sonra diyor ki aa evet doğru söylüyorsun, bu beyaz. Sonra gidiyor başkalarının lafını dinliyordur. Hayır sen yalan söylüyorsun, aslında böyleymiş. Sonra tekrar size gelir, ha hayır Oğlak Burcu sen doğru söylüyormuşsun der. Yani siz hep diyorsunuz ki işte bak ben buradayım, işte seni seven tek benim, işte dönüp dolaşıp sen benim lafıma zaten geleceksin gibi. Hani aynı noktadasınız ve bu insan sürekli gidiyor gidiyor geliyor, gidiyor gidiyor geliyor, dönüp dolaşıp yine sizin olduğunuz yere, sizin lafınıza geliyor. Şimdi bu kişi artık sizin hayatınıza gelir. Yani der ki aa evet bu Oğlak Burcu 50 milyon kere haklı çıktı. 50 milyon birincide de haklı çıkacak. Ben artık hani onun lafından pek de çıkmayayım. İşte annemdir, doğru söylüyor. Hep beni arkadaşlarımla ilgili, eğitimle ilgili, bilmem neyle ilgili uyardı. Bundan sonra ben bir tek onun uyarılarını dikkate alırım. Ya da o uyarıyorsa iki kere düşünürüm bir şeyleri deyip ona göre devam edebilir. Bir de böyle bir durum var. Tabii ki sizin için de arkadaşlar şimdi onu sürekli laf anlatıyordunuz. Bu açıdan bir rahatlamanız olabilir, bu bir. İkincisi, burada bir kalbiniz oluşacakmış, yarım kalmış. Artı bir kelebeğin kanadının yarısı var. Bir özgürleşme, işte borçlardan kurtulma, sıkıntılı bir ortamdan kurtulma, işte bir şeyleri geride bırakma gibi bir şeyiniz olacakmış ama gene yarım kalmış. Onun dışında bir kaplumbağa olacakmış. Bakın tepesi oluşmaya başlamış ama gene yarım kalmış. Mesela ev almak için ne lazım size? İşte 2 milyon mu lazım? Belki bir kısmını, yarısına yakınını topladınız ama bir şey oldu ve gitmiş olabilir. Daha da fiyatlar artmış olabilir. Arada başka şeyler olmuş olabilir. Gene de mesela yarım kalmış ya da ev, evlilik, yani nişanlandınız, sözlendiniz, sonra yani kaldı öyle. Şimdi bu yarım kalan şeyleri ha aynı kişidir, aynı olaydır ya da farklı bir şeydir, fark etmez. Gene de devam ettiriyorsunuz. Amacınız evlilik miydi? Gene de evlenirsiniz. Ev almak mıydı? Alırsınız. Ha, aynı yer mi, farklı yer mi bir şey diyemeyeceğim.
Ama gene de bir şey yapacaksanız onu sonuna kadar götürüyorsunuz. Bu şekilde ev, evlilik, yuva, tamirat, tadilat, ev alma, ev satma, işte mirasla ilgili, mesela ev özellikle mirası ile ilgili olaylarınız, bir kentsel dönüşüm vesaire, bunlar bir yarım kaldı, üstünden çok zaman geçtiyse şimdi bunlar bir tekrardan gündeminize gelebilir. Artı sağ tarafı çok güzel bir şekilde aydınlatmışsınız. Yani sizler arkadaşlar biraz daha anlık ve ileri gelecek olarak kendi geleceğiniz, işte hanenizdeki insanlar varsa onların geleceklerini böyle aydınlatmak için maddi manevi bir çalışma yaptığınızı, bir şeyler düşündüğünüzü, hani yeni bir şeyler düşünüyorsunuz, bunlar var. Sol tarafı da kapatmışsınız. Biraz da hanenin içerisine yakınını kapatmışsınız. Yani sevmediğiniz akrabalarla sırf hani birileri zorluyor, ayıp olmasın diye görüşüyorsanız buraları bırakabilirsiniz. Dedim ya, bir kelebek var, hani yarısı var. Demek ki tamamlanacak bir özgürlük olabilir. Sevmediğiniz insanlara maddiyat nedeniyle katlanıyorsanız artık katlanmanıza gerek yok. Onları da artık hayatınızdan çıkarıyorsunuz diyebilirim. Mesela işle ilgili bunu yaşıyorsanız buradan bir uzaklaşmanız var. Şimdi hemen şöyle bir fincanınızı sizlere gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar bakın iki yerden birden geçmiş. Şöyle yapayım da iyi gözüksün. Bakın iki tane tepe noktanız var, görüyor musunuz? Sizi iki noktadan sıkıştıran bir şey var. Birisi belki zamanında yaşanan maddi bir olay. Birisi de yapılmış diyelim yanlış bir evlilik ya da belki sağlık olayıydı. İşte yanlış insanlara zamanınızı harcamak gibi olabilir bir hata oldu. Şimdi arkadaşlar bunlar size çok kabarıyor. Yani işte zamanda yanlış insanlara zamanımı harcadım, değerli vaktimi artık harcamayacağım. Bu size çok üst konuma gelebilir. Ve belki bazı insanlara genel olarak tahammülünüz azalabilir. 10 kere hak veriyorsanız 5 hak verirsiniz artık. Böyle bir durum var. Onun için daha önceden başarısızlıklar oluyordu, bir şeyler oluyordu. Bırakıyordum, bırakılıyordum, terk ediyordum, terk ediliyordum. Aman diyordum, geçiyordum. Ama artık öyle değil. Ne hani büyük bir şey olmayacak terk ederim, ne de beni terk edebilir. Yani hesabını sorarım mutlaka. Yani bir şeyler sizde çok yükselmiş mesela. Önceden birikirse para birikir, birikmezse önemli de değil yani. Derken hayır, birikecek. Ben bunun için emek veriyorsam, ben bir şey istiyorsam olacak. Hep beraber buna el atacağız. Çünkü sizlerin dönem dönem arkadaşlar böyle çok yoğun bir işkoliklik, inanılmaz bir düzen, ne diyorsam o, motamot bir durumunuz oluyor. Ve şu anda da buna benzer bir olayınız var. Onu söyleyeyim. Bazı duygular, hisler, düşünceler çok kabarmış. Diğer insanları da kendinizde bu süreci çok adapte ediyorsunuz. Burada çok güzel bir yolunuz var ama yolunuz biraz fazla genişlemiş. Şöyle, Bakın aslında yol şu arada gördüğünüz alan ama çok genişliyor. Bu ne demek? Siz tek başınıza gidecekken ailece gidersiniz. Siz bu kadar kazanacağım derken daha büyük bir kısım kazanabilirsiniz. Onun dışında sadece oraya gideceğim. İş, o kadar. Başka bir şey yok. Sadece iş. Hayır, iş değil. Aşk da olabilir. Başka şeyler de olabilir. Size yanına başka şeyler de getirebilir. Yani ben istediğim bir göz, Allah verdi iki göz gibi böyle biraz daha bolluklu bir süreciniz olabilir zaten. Sağ tarafta burada da hafiften bir dağınız var. Ama arkadaşlar bu dağ sizin sırtınız. Yani kendi kendinize bir dağ olmuşsunuz. Dağ da zaten sağ taraftaysa genellikle yükseliş anlamlarına gelebiliyor. Ve hani güvenilir bir insan olduğunuzu, yani dağ gibi olduğunuzu, çok böyle kolay yıkılmayacağınızı ifade ediyor diyebilirim. Burada olsaydı bir zirve anlamı var idi. Belki zirveye doğru gidiyorsunuz. Onun yolunu şimdiden yapıyorsunuz. Artı kafa kısmınızdan da çok güzel bir yol çıkmış. Bu da arkadaşlar sizin sürekli olarak gelecekle ilgili bir şey yapmak istiyor. Yani bugün yapayım da ilerleyen yıllarımı kurtarayım gibi bir düşünceniz var. Hani hemen bugün istedim yarın olsun gibi değil. Şimdi birisi bile olduğu zaman siz o insanla diyelim gelecek düşünüyorsunuz değil mi? Hemen kalkıp evleniyor musunuz? Düşündüğünüz an. Hayır. Şu anda düşünüyorsunuz gelecekle ilgili o insanla, o iş, o ev, işte çocuklar, torun, aile düşünüyorsunuz. İlerleyen dönemleri. Ona istinaden şimdiden bir düşünce sistemini başlatmanız lazım. Düşünün, bir taşının değil mi? İşte siz bu düşünme taşınma olaylarına şimdiden başlamışsınız ve önünüzde de bir alan var. Burada da bir kuş var. Yani bir kuş, bir haber, bir fikir, bir düşünce, bir şans, belki bir kavuşma gelip oraya tünemiş. Siz de o kuşa bakıyorsunuz. Tamam. Ben bunu yaparsam çok güzel, çok şanslı bir döneme girebiliriz. Bunun da adımını atabilirim ya da birine attırabilirim. Bunun da düşünce yolunu ben oluşturdum diyebilirsiniz. Şimdi buraya geldiğimde bakın sol taraftaki yollar genellikle kurtulmayı anlatır. Size çok güzel bir kapı açılıyor. Daha önceki bir kişiye çok güzel bir kapı açılıyor. Bu kapı da arkadaşlar iki yol tarafından destekleniyor. Birisi maddi yoldur, birisi manevi yoldur. Birisi maddi yoldur, biri de gerçekten hani baya baya arabanıza, otobüsünüze, uçağınıza binip gideceğiniz yol şeklinde olabilir. Maşallah diyelim. Buradasınız, çok düşünüyorsunuz. Kafanızın üstünde de bir uçak var. Kafa üstündeki uçaklar arkadaşlar yolculuk planlarınızı anlatır. Çok hızlı bir şekilde bir şeyler yapmanız gerekli. Bir an önce kazanmalıyım, bir an önce bu işi bitirmeliyim, bir an önce evlenip bir an önce işte boşanmalıyım. Hani elimi çabuk tutmalıyım olaylarını anlatıyor. Bir de sanki çok ince bir yapılısınız da bu da sizin birazcık duygusal yönünüzün üst tarafta olduğunu, duygularınızı mesela çok uçlarda yaşadığınızı ifade ediyor. Başınızın üstünde de sanki bir kep var. Bu da çok böyle uçlarda yaşıyorsunuz ya düşünceleri. Mesela bir şey olmalı, Tam böyle düşündüğüm şekilde dedim ya, bazı konularda çok yükselmişsiniz, çok istiyorsunuz. Hani istediğinizi de çok belli ediyorsunuz. Artık burada kafanızda böyle bir kepin olması, mezuniyet kepi gibi bir kep, sizin bu işin artık son raddesinde olduğunuzu anlatıyor. Hani eskiden 10 hak verirdim, dedim ya burada konuştuk. Artık 5 hak veriyorum ve sen sonuncusundasın. Yoksa seni mezun edeceğim. Yani çıkıp gideceksin artık hayatından. Böyle düşünebilirsiniz. Artık kendinize bile belki bazı konularda son kez hani deneyeceğim diyerekten belki bir şans veriyor olabilirsiniz. Ama genel olarak yan duvarlarına baktığımda gayet temiz bir fincanla karşılaşıyorum. Şöyle bir bakalım. Şurada bir baykuş oluştu, farkında mısınız? Şimdi baykuş demek birkaç tane anlamı var. Birincisi, işte gece oturuyorsunuz, gündüz uyuyorsunuz gibi bir şey değil. Birincisi tahmin ettiğiniz üzere eğitim, iş, kariyer, bilgelik. Bir şeyleri bilip öğren. Mesela mahkeme sonucunuzu öğrenirsiniz. İşte eğitiminizle ilgili bir şey varsa demek ki yakın zamanda bunun sonucunu öğreneceksiniz. Böyle şeyleri anlatıyor diyebilirim, bu bir. İkinci olarak arkadaşlar biraz sıkıntılı bir hayvandır. Yani kötü bir hayvan olduğu için değil ama çok sessiz sakin durduğu için bundan kesin sıkıntı çıkar dediğiniz şeyden size sıkıntı çıkmaz. Belki başkasına çıkabilir ama siz o zarara uğramazsınız. Eğer ki bu tarafta çok koyu bir renkte görüyor olsaydık diyecektim ki siz kötü bir haber alabilirsiniz. Ama hem hane içerisinde hem temiz hem de güzel çıktı. O yüzden hani çok zararlı olabileceğini, işte herkese borç çıkıyor. Size çıkmaz. 10 kişiyiz, 3 kişiyi işten atacaklar. Şimdi tabii ki üzücü ama o 3 kişiden biri olmayabilirsiniz. Sizin için böyle güzel bir olayı var. Yani en azından sizin için diyebilirim. Bir de 3-4 kişi arkadaşlar hayatınıza tak diye bir anda bir müdahale gelebilir. Bu insanlar kötü oldukları için değil. Şöyle söyleyeyim. Siz dediniz ki ben böyle böyle işte iş değiştireceğim. Beğenmiyorum okulu, okul değiştireceğim. Başka bir şey yapacağım. Herkes diyor ne yapıyorsun? Niye böyle bir karar alıyorsun? Bilmem ne. Şimdi burada bu insanların kötü olduğunu değil, bir anda sizi bir sorgulama durumları olabilir. Sizin de en sevmediğiniz şey verdiğiniz kararın sorgulanması. Çünkü siz zaten o kararı verene kadar 50 kere o şeyi sorguluyorsunuz. Sizin için de tamamsa ondan sonra yolunuza bakıyorsunuz. Diğer insana diyorsunuz ki ya ben böyle yapacağım, yapmak istiyorum dersiniz. Şimdi sizin zaten sorguladığınız bir şeyi bir daha onlar sorguladığı zaman bir daha aklınızdan geçenleri anlatacaksınız. Bu da sizi ekstra yoruyor. İşte böyle bir olay var sevgili arkadaşlar. Şöyle bir baktığım zaman çok tatlı, çok güzel bir akış görüyorum ve kimseyi de görmüyorum. Daha çok demek ki tek başınıza bir ilerleyiş var. Mesela bazı burçlarda şu niyetin aktığı kısım bile, dileğinizin aktığı kısımda bile birileri olabiliyor ve orada bile hani süreçlerine çok böyle yoğun bir karışma olayları olabiliyor. Ama burada siz Hani tek başınıza ilerletiyorsunuz. İstediğiniz kadar etrafınıza destek olsun ama gene de burada hani çocuğunuzun gündemi mi? Başı siz çekiyorsunuz. Anne babanın olayı ve 10 kardeş misiniz? İş gene yük sizin üzerinize. Siz o süreçleri ilerletiyorsunuz. Siz o süreçleri takip ediyorsunuz diyebilirim. Böyle de bir sorumluluk mu diyelim? Böyle bir olayınız var. Özellikle niyetinizle ilgili. Benim sizlere söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.